Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle abdest konusunu inceleyelim. Abdest nedir, ne değildir? Abdest Farsça bir kelimedir. El suyu demektir. Ab, su, dest, el. Kur'an'da abdest olayı geçmez. Yani vudu, Arapçası vudu, abdest alma demektir. Kur'an'da geçmez. Kur'an'da temizlik için kat efliha men zekkaha, kat efliha men tezekka gibi ayet geçer. Zeka, tezekka, tahar, tuhur, İnnellaha yuhibbul mutahhirin, mütetahhirin, maddi ve manevi kirlerden temizleneni Allah sever. Ve gusül, yıkamak kelimeleri geçer. Abdest kelimesi, vudu Kur'an'da geçmez. Yalnız namaz kılma esnasında temizlenmemizi Allah ister. Hemen şunu söyleyelim. Namaz esnasında temizlenmeyi ister de namaz haricinde istemez mi? Böyle bir şey söylenemez. Allah her zaman temiz olmamızı ister. Maide suresi 5. suredir. Maide suresi 6. ayetinde Allahu Teala Estaizu billah şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amenu İzâ kumtum ila salati fegsilû vucuhekum ve eydiyeküm. Ey inananlar, namaza kalktığınızda ellerinizi ve yüzünüzü yıkayın. Nokta. Yıkama ayeti. Silme yani meshetme ise devam ediyor. Vemsehu bir ru'usikum ve erculikum. Aslında ve erculikumdur ama erculeküm diye işaretlemişler, harekelemişler. Yanlış. Ve erculiküm olması lazım. Başınızı ve ayaklarınızı mesedin, yani silin. İki organ yıkama, el ve yüz. İki organ da silme organıdır. Baş ve ayaklar. Şimdi değerli kardeşlerim, Allah Kur'an'da Kur'an okurken veya yere basmadan abdestinizi alın bize demiyor.
Allahu Teala Kur'an okuyacağımız zaman ne yapmamızı bize bildiriyor. Estağfirullah. Fe izâ kara'tel Kur'ane festaiz billahi mineşşeytanirracim. Kur'an okuduğun zaman rejim olan, yani Allah'ın rahmetinden kovulan şeytanın şerrinden Allah'a sığın diyor Allah. 16. sure Nahl suresi ayet 98. Şimdi değerli kardeşlerim, değerli izleyenler, abdestsiz Kur'an'a yapışmama diye, ellememe diye bir yaygın bir ifade var. Bu tamamen Kur'an'ı anlamayanların sözüdür. Allahu Teala Vaka suresi 56. sure Vaka suresi 79. ayette La yemessuhu illel mutahherun, ona ancak temizlenenler yaklaşır, yapışır. La yemessu yapışmaz, yapışmasın, ellemesin demiyor Allah. Ama nereye? Bunu tuttular, elimizdeki Kur'an'ı sanki saymışlar. Halbuki Peygamberimiz Kur'an ayetleri geldiğinde, Kur'an'ı yazdırdığında hiçbir sahabeye abdestiniz var mı yok mu diye sormadı. Böyle bir rivayet yok. Uydurma da olsa böyle bir rivayet yok. Orada Allahu Teala ayetin öncesi var. İnnehu le Kur'anun kerim fi kitabin meknun diyor Allahu Teala. O Kur'an saklı bir yerdedir. Yani levh-i mahfuzdadır. O levh-i mahfuza meleklerden başkası yaklaşamaz diyor Allahu Teala. Peygamberimize iftira attılar gayrimüslimler. Dediler ki bunu ona cinler getiriyor vesaire. Allahu Teala bunun üzerine hayır, o levh-i mahfuzdadır Kur'an. Oraya cinler değil ancak temiz olan melekler yaklaşabilir. La yemessuhu, ona dokunamaz, dokunmasın demiyor Allahu Teala. Onun için Kur'an-ı Kerim bizim el kitabımızdır. Hayatımızın kullanma kılavuzudur Kur'an. Her halimizde, kadın, bilhassa kadın, her halinde ona alır, dokunur, Allah'ın mesajını okur, anlar. Geçenlerde internette bir paylaşım gördüm. Kur'an'ı naylonla kapatmışlar. Böyle şeffaf bir naylon. Hatta belli bile olmuyor. Diyor ki satıcı, efendim naylondan kaplanmıştır. Abdestsiz Kur'an'a dokunabilirsiniz. Ne kadar yanlış bir şey. İşte havluyla dokunun vesaire. Değerli kardeşlerim, Kur'an, tekrar söylüyorum, hayatımızın vazgeçilmez kullanma kılavuzudur. Her halde erkek ve bayan her halde Kur'an'ı alır, cebine koyar, okur, bakar. Maalesef biz Kur'an'ı bunun için değil de ölülere sevap göndermek için okuduğumuzu anlıyoruz veya anlamıyoruz. Çoğumuz anlamadan efendim ölülere sevap postalama aracı olarak maalesef Kur'an'ı anlıyoruz. Her halimizde açar, Allah'ın mesajını bakarız. Biz cebimizde, telefonumuzda bir mesaj geldiğinde yemekten önce o mesajı alır okuruz. Hatta namaz esnasında olsak, namaz hazır olsa bile o namazdan önce Allah'ın dostlarımızın telefonumuza gelen mesajını alıp okur, rahatlarız. Ondan sonra namazımızı yeriz veya namazımızı kılarız, affedersiniz, veya yemeğimizi yeriz. Allahu Teala'nın açılmamış 6236 mesajı var. Öyle 6666 değil. Yuvarlak 4 tane 6 koymuşlar. Hayır, böyle bir şey yok. 6236 ayetten müteşekkildir Kur'an-ı Kerim. Allah'ın 6236 açılmamış ayeti var. Bu Allah'ın mesajını, bu ayetleri her halimizde alıp okumalıyız. Abdest budur. Abdesti bozan şeyin de az önce ifade ettim. Maide 5. sure, Maide suresinin 6. ayetinde abdesti bozan şeyin de yalnız tuvalet olduğunu, tuvaletten sonra temizlenmemiz gerektiğini Allahu Teala bize bildiriyor. Öyle efendim kan aktı, efendim veya güldün gözünden yaş çıktı, abdest bozuldu. Hayır, böyle bir şey yok. Tekrar söylüyorum. Diğerini bana söylemeyin. Neler bozulup bozulmadığını söylemeyin. Ben size tek şeyin abdestin bozduğunu söylüyorum. Allahu Teala'nın ayeti orada. Nedir o? Tuvalet, defi hacet. O defi hacetten sonra Allahu Teala abdestin tekrar, yani temizlenmenin, abdest tekrar ifade ettim başta. El suyudur. Temizlenme suyudur abdest. O tuvaletten sonra da Cenab-ı Hak temizlenin diyor. Mesele bu kadar basit. Başka bir konuda tekrar buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.